Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emrullah. Emrullah. Bugün sizinle beraber Schoolboy Runaway'de son kalan iki kaçışı yapıyorum.
That's not fair. Now I have to sit and do homework because of that teacher.
Çocuk konuşsun. Sesimi kesme çocuk. Konuş. Tamam. Son kalan iki kaçışı yapıyorum. Dediğim gibi eğer benim eğer güzel bir izlenme sayısı gelirse
Who kicks like that?
izlenme diyorum çünkü like gelmeyecek biliyorum. Yeni kanal olduğum için daha çok doğal bir şey. Yeni kanal olduğum için. Eğer yüz izlenme elli izlenme geçerse şu anlık ya da evet ya kafama göre çekerim ya. İzlenme vermeyeyim. E, iz, ya izlenme yeterse çek. Eğer kafam yani,
Come on, pass, pass! Come on, come on! Ah!
tamam, kesin burada. Devam gelecek yani. Eğer gelirse şey kaçışı e, işte annem babayı oyalamakla garaj kapısı kaçışı gelecek. İşte babayı uyutacağız. Anneyi teyple oyalayacağız. Şeye sıkıştıracağız, işte kilere sıkıştıracağız, kilere kilitleyeceğiz. Bab babayı uyutup uyut <coughs> babayı uyutacağız, anneyi kilere kilitleyeceğiz.
All missed.
Ve öyle kaçacağız. Şimdi de iki şey yapmaya çalışacağım eğer videoya göre, zamanına, kısanına göre.
I'm coming.
Hem bu son kalan kaçışı hem de yakalanma sorunu yapmaya çalışacağım. Bakalım yapabilecek miyim? Tamam, şimdi gidiyor.
Here we go again.
Sanırım yanlış bilmiyorsam on yedi kere falan çalmamız lazım bu zili. Şeyde öyle diyordu. Bir izlediğim videolarda. Hiç saymadım. Bir oldu bu. Bakıyor.
Kids fooling around?
on yedi kere midir bilmiyorum. Ya da daha fazla mı? Daha ya şey diyordu. Daha fazla olabilir yazıyordu. on yedi ve fazlası yazıyordu. Daha fazlası. Umarım on yedi olur. Ya da daha az.
I would show them how it's done.
Gerçi daha az olmuyor, daha fazlası oluyordu.
I'm coming.
Şimdi gidiyor ikinci kere. Bakalım ne yapacak. Hızlı gitti ya biraz. Hadi. İkinci kere gitti. Biraz hızlı gitsen güzel olur ama. Hani yavaş, çok yavaş gidiyorsun. Videonun yarısı konuşmakla geçecek sanırım. Ve tabii ki yine gitmedi. on yedi kere falan yapmam gerekiyormuş dediğin gibi. O şeyi. Keşke biraz bir şey olsa şurada ya. Tamam, üçüncü çalışım bu.
Coming.
Ve gidiyor üçüncü kere. Bu sefer sinirlendi biraz. Gidiyor gördüğünüz gibi. Üçüncü yolu unutabilirim belki.
That brave out there.
Bilmiyorum. Kafam karışabilir. Kafam karışıyor benim genelde. Tamam. Sulama gitti. Bunu bekleyeceğiz bir de. Ne yapsak biz ya? O zamana kadar. Aa, sulama gitti. Neyse bize şeye bakalım sanki. Şeymiş gibi. Şey normal kaçış yapmıyormuşuz. Bakalım. Bakalım şuralara. Tamam, burada bu varmış. Almıyoruz ama dediğim gibi. Gücümüz yok. Baba geliyor. Baba geldi. Tuvalete gidiyor ya. İşte ben kapatamamışım doğru orayı. İşte orada kapısı kapısı mutfağın kapısı kapatmamışımdır. Yoksa baba fark ediyor mu bilmiyorum. Hiç denemedim. Görmedim. Görmedim birinden. Anne gidiyor sonunda. Babanın gitmesini bekleyeceğiz bir de. Ortaya kadar bir üçüncü değil bu arada. Dördüncü yapacağız bundan sonra. Bakalım kaç kaçışta olacak bende. Dediğim gibi on yedi daha fazlası yazıyordu şeyde. İzlediğim videolarda. Bakalım biz on yedi mi yoksa daha fazlası mı olacak? Ya da, ya da işte daha fazlası mı olacak? Kimse geçmiyor. Ha, geliyor baba. Önümüzde şu an kapının önünde. Ve ve girdi. Tamam, girdi içeri.
I'm coming out now.
Tam gidiyor. Dördüncü kez gidiyor. Ve bu sefer olmadı dediğim gibi on yedi ya da bir daha fazlası diyordu. Olmayacak yani. Geliyor yine. Tam gelebilecek mi? Bu arada size anlatamadım ama şey gelecek işte. Bir de abi de şey gelecek şeyden sonra. O anneyi kitlemeli, babayı uyutmalı sondan sonra. Mod menüyle bir şeyler denerim belki. Veya bug'lı kaçışı denerim. İkisinden birini yaparım. Ya da ikisini aynı anda da yapabilirim. Sonuçta kısa bir kaçış. Ve sinirlendi. Beşinci gidişi. Tamam, biz de gidelim hemen odamıza.
No worries. Even the doorbell is mine.
Bakalım bizi rahatsız ediyormuş anne. Öyle söylüyor. Öyle söylüyor kadar sanırım. Bakalım gidiyor şimdi. Altıncı gidişimiz olacak bizim de. Hadi. Bir odaya. Mutfağa.
Olmadı. Tıklayamadım be. Sinirlendi. Altıncı bu. Daha bayağı var ya. Çok uzun yapmışlar bunu.
Where are you going?
Büyük ihtimalle herkes o, o kaçışı denemesin diye çok çok fazla yapmışlar. Yoksa herkes o kaçışı dener yani. Sonra yaptım ben kazandım derler Schoolboy Runaway'i. Bakalım ne olacak. Hadi. Geçti mi? Evet. Sakın bakın birini, sakın birinizden biriniz tuvalete gitmesin ya da bitkiyle sulamaya gitmeyin.
Just go already!
Tamam. Gidiyor. Yedinci gidişi bu arada. Beklesem acaba babayı? Tuvalete gitmedi o zamandır.
Oops.
Ha tamam şey gitti.
I should check.
Mesaj geldi. Gitmez diye düşünüyorum. Şimdilik. Bakın gidecek mi? Beklesem ya da. Risk almayıp. Bekleyeyim ya. Şimdi tuvalete gidesi gelir. Bekleyelim biraz. Zaten telefondan sonra tuvalete gidebiliyor. Bakalım gidecek mi? Şimdilik. Gidiyor mu? Gitmiyor. Fake atmıyorsa bazen fake atabiliyorlar. Seç. Konuşmadan geliyorlar. Bir ara ben bir ara birkaç kere olmuştu bana. Konuşmadan yapıyorlar mesela. Anne bir kere konuşmadan şey gitmişti. Bir sulamaya, baba da bir kere konuşmadan tuvalete gitmişti. O yüzden ölmüştüm. Tamam. Sekizinci şeyimizde yaptı. Sulamaya gitti. Baba da tuvalete gider birazdan. Büyük ihtimalle.
Here we go again.
Genelde şu birbirine yakın gidiyorlar. Şimdi bekleyeceğiz bunu. Hadi. Daha game over var. Gerçi game over kolay. Game over sonu var.
Come on!
Sadece yakalanırız game over'da. Hadi. Hızlı biraz. Ben hızlı gideceğiz. Sevinirim yani. Video uzuyor. Yani. Çok hızlı, çok uzuyor video. Bayağı uzuyor. sekiz dakika oldu. Ya be sekizinci kaçıştayız. Her dakika bir kaçırma yapıyorum be. sekizinci dakika şu an video. Ve sekizinci şeyi yaptım. Gidişi yaptım. Girdim mi?
The team is full of idiots.
Gitti. Hala çok yavaş gitti neyse. Bu sefer.
Tam sekiz, dokuzuncu gidişi. Son, eğer on yedi bitiyorsa son şey e, sekiz kaçış. Eğer on yedide bitiyorsa, değilse daha fazla, daha fazla var. Son sekiz yapış, son sekiz kere yaptığımızda bitecek. Eğer on yedide olursa. Bakalım olacak mı? Tamam. on. Ha, on oldu bu. Babayı mı beklesek? Tuvalete gitmesini. Beklesek mi bilmiyorum. Aha. Tam gitti. Beklememiz gerek kalmadı. Tuvalet. Diyecek. Tuvalete gidecek baba. Ve gidiyor. Anne de geliyor, gideniyor. Tamam. Hadi. Siz gitseniz biraz güzel olabilir. Ve tuvaletini yapıyor. Tabii ki. Tuvalet için tuvaletini yapıyor. Gerçi on dakika oldu video. Bunu diye yaptım. İhtimalle videoda kısalacak yani. Diyebilirsiniz nasıl on dakikada yaptın onuncu kaçışı falan. onuncu zil çalışı. Daha doğrusu kaçışı ne? Zil çalışı. Videoda kısaltacağım çünkü çok sustuğum yerleri kısaltıyorum dediğim gibi. Alışık olmadığım için çok susuyorum videoda. Ya çok susuyorum videoda. Sessiz kalıyorum daha doğrusu. Öyle desem daha anlaşılır olur. Diğer takı sanki suya ihtiyacım varmış gibi görünüyor, anlaşılıyor. Geçeceğimi ve anlamadım. Geçmiş tamam. on bir. on birinci bu. on birinci de olmayacak sanırım. Geç on yedi, on yedi demişim. Kendime çalışıyorum.
Why don't you always play like this?
Gidiyor. Yaptı falan diyor. Ha, gidiyor. Bak giderken hızlı gidiyor. Gelirken niye yavaş geliyorsun ki? Saçmalık. Bak bir de hızlanıyor bile, onu fark ettiyseniz. Dediğim gibi herkes bu kaçış yapmaya çalışır diye büyük ihtimalle hem çok kere basmamız gerekiyor hem de aynı hızlanıyor her seferinde. Bak şimdi gidişe bak. on ikinci inişimiz.
Come on, come on, come on, come on!
Bakalım gerçekten on yedide mi olacak yoksa daha fazlasında mı olacak? Ve gidiyor. Bir yapamazsan kolay olacak. Sadece yakalanacağız dediğim gibi bir yerlere gidip. Bir, bir kere bir kere anneye bir kere de babaya yakalanacağım. Gerçi üç, üç, üç kere üç kere de öldük evet.
That?
Tamam. on üçüncü Bu da. Kaldı son dört. Son dört kaldı. O zaman da bir şey yapmadılar ama anne, anne bitmez sulamayı sulamayacak bitkileri. Yeter dedi. Demişim. Zaten bitkileri sulamaya getirdikten sonra.
See, you can do it!
Sen de tuvalete gitsen güzel olur.
Play like this!
Bu bana tuvalete gitsen bu bana. Hadi. Çıkamıyorum ben buraya. Çıkamıyorum. Ha çıktım. Bir de şöyle. Tam böyle. Ya sıkıştı. Hayır. Bug'a girdi oyun zannettim ya. Oyun bug'a girdi zannettim. Korktum ya. Her şey gitti zannettim bir an. on üç kere başışımız mı? on üç kere başışımız gitti zannettim bir anda boşa. on üç kere boşa bastım zannettim. Anne suluyor bitkileri. Ve gidiyor. Şimdi. Ve suyu kapattı. Şimdi girecek, girecek eve. Ve gir, giriyor mu? Girdi. Baba tuvalete gitsin hadi. Sakın zil çalarken gelme. Sesi var. Onun sesi niye var be? Ben yürümüyorum. Tam on dört. Hadi baba gelmeden. Tuvalete gitmeden. O zaman da gitmiyor, bitmeye gidecek. Ama anne de bitki sulamaya gitti. Bakın gidiyor mu? Gitmiyor.
Doorbell is mocking.
Ben baba tuvalete gitti zannettim. Anne konuş, konuşması yerine. Gidiyor yavaşça. Son üç kaldı. İnşallah on yedide gider gerçekten. Daha fazla olmasın lütfen.
Who kicks like that?
Ders. Ha tamam. Şey diyor daha hala yürüyor orada. Ben diyorum yürümesi sene geliyor. Son üç tane on beş mi? Kaçtı be, unuttum. on beş mi?
All missed!
on beş evet. Sanırım.
How much longer?
on beşin son iki. Son iki deneyişimiz. Bakalım olacak mı? Ve gidiyor mutfağa. Bir kere babayı bekleyeceğim bundan sonra çünkü büyük ihtimal tuvalete gidecek o ve yakalanırım eğer tuvalete giderken gelirse. Gidersen de. Sakın şimdi gitme ha. Tam gitmiyor. Baba tuvalete gitmesini bekleyelim ya abi. Bir tuvalete gitsen güzel olur.
Keşke mesaj atabilirdik, evet. Beklesem beklesem. Beklesem mi bilmiyorum. Kaçışta gelirse kötü olur ama. Biraz bekleyeyim ya.
Come on, fast, fast!
Keselim videoları orada.
Ah!
Aha tuvalete gitti. Tamam, çok kesmeme gerek kalmadı. iki üç saniye keseceğim sadece.
Toilet.
Güzel oldu bu. Çok fazla kesmez yeri yok. Bu video aşırı uzun oldu ve diğer kaçandan daha uzun oldu. Gerçi baba tuvalete gidecek. Ben daha kısa olur diye düşünüyorum, daha uzun oldu. Aç şuraları. Yakalarsak şuraya, sak şuraya saklarız. Bir şekilde. Yani sesi duyamazsam gidersem falan. Bekleyelim. Sakın anne tuvalet şey bitkileri sulama gitme. Uzatma videoyu. Video editleme uzun sürüyor ve çok kıs çok uzun sürüyor geçen editleme. Geçen mesela on iki dakikalık video için yarım saat mi kırk dakika mı ne öyle bir şey geçti on iki dakikalık video için. Bu şu an on altı dakika oluyor, ne kadar sürer yani bilmiyorum. on iki dakikalık kırk dakika sürüyorsa herhalde bu bir, bir saat bir, bir saat on dakika falan sürer. Bir saat bir saat bir saat bir saat bir saat on dakika falan sürer büyük ihtimalle. Bu da gidiyor mu?
Good job! See, you can do
Olmadı, tamam. Daha fazlası olacak o zaman. on yedide gitmedi ya. Az sulamaya gitti ama. Tamam. Sulamaya bekleyeceğiz şimdi. Sulamasını bekleyeceğiz ya. Yine suluyor. Kaç kere suladı? üç kere mi ne suladı? Bu sefer. Sanırım üç mü? üç sanırım. Bekleyeceğim hadi. Bir de dans yap. Değil, kalk squat yapalım biz de o zaman. Pat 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 pat. Squat. Hadi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört.
Where are you going?
Kafama göre salladım. Büyük ihtimalle yirmi dört on falan on başıdır. Ve gidiyor sonunda sanırım. Evet. Eve gir hadi. Hadi be. Çok yavaş giriyorsun eve. Hızlı gir biraz. Biraz erken açıldı ettim. Korktum. Lütfen on sekizde olsun.
Kicks.
on sekiz. Bu on sekizinci oldu. Hadi. Aha, oldu. on sekizde oldu gerçekten. Ve gidiyoruz.
Bay bay. Ve bunu yaptık. on sekizinci deneyişli oldu. Hadi. Hadi be. Animasyon girmesin yarım saat. Daha game over var. Reklam gelecek bir de. Aa evet, reklam gelecek. Reklam uzatır videoyu. Diyor ki çamaşır makinesi kim açtı diyor burada. Hemen zaman, hemen zaman kaybetmeden şey yapalım.
That's not fair. Now I have to sit and do homework because of that teacher.
Game over sonu.
If I move while crouching, my parents.
Anneye yakalanalım. Bakın. Gel yakala. Bakalım hangi cezayı verecek.
Grab the broom and get to it!
Yaprak süpürmek cezası verdi.
I don't want a single speck of dust left.
Süpürelim yaprakları. Süpür süpür süpür. Süpür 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 süpür. Hadi. Yaprak, çok yaprak var ya. Bir de süpürtürüyor, süpürtürüyor bir de.
What a lazy bone.
Niye bu kadar tembelsin diyor. Tembelim işte ya. Ne yapacak bir şey yok. Herkes çalışkan diye bir şey yok sonuçta bu dünyada.
Well, at least you can do something. Now get to your books.
Okula geri dön diyor. Tamam, dönelim. Şimdi baba yakalanacağız. Baba yakalanmalı. İyi hissetmiyor bu.
Huh?
Her şey mi geldi?
Stop right there!
Yürümeyi hissetmedi be.
Come on!
Aa, of en en kötüsü ya bu.
Run three laps around the house.
Gerçi babanın her türlü şeyi kötü.
Look at you, lazy bone.
Anneki o kadar kötü değil. Mesela tuvalet, tuvalet görevi o kadar uzun sürmüyor.
I hate running.
Temizlemeler de o kadar uzun sürmüyor. Babanınki iki çok uzun ya. Babanınki cezası da. Hem koşma hem de squat. Hızlı yapmamıza izin vermiyor. Hızlı yapınca saymıyor.
Come on, come on, faster!
Bu da yani evin evin her yerinde koşuyoruz.
Think the next time.
Koşalım ya. Koş koş koş. Hadi. Koş hızlıca. Tamam. Ve son son tur.
Last lap!
Hadi.
If you don't understand the good way, it will be the bad way.
Koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş hızlı. Ne yaz Andrew ya. Tamam.
Good job! Now go study quickly!
Çalışmaya geri döndü. E, yani niye yakalayacağım bir tane kere daha.
Huh?
Çat yakaladım. Ve
This is the third time already!
Game over'da gösterdim. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videoda bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.